Evet, bu şekilde dilimleri tamamlayacağız. Ben diğer dilimleri de 2, 3, 4 dilimde tamamlayacağım ama ondan önce kenarını da göstermek istiyorum. Hepsini bir tamamlamak istiyorum. Bu yüzden hemen buradaki kenar oyasını yapıyoruz. Fıstığın üzerine bu noktaya ipimi sabitliyorum. Hepsini bir tamamlayacağım. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar yapıyorum üzerine. Bunu da kapatıyorum. 3 zincir yapıyorum. Aşağıya sabitliyorum. Araya bir veya 2 zincir yapacağım. Bu en üstteki noktaya geldim. Buraya 2 tane yapacağız. En üstteki noktalara 3 zincir sabitliyorum. Bir zincir yaptım. Aynı yere tekrar yapıyorum. Kapattım. Tekrar fıstık yapıp kapatıyorum. 3 zincir sabitliyorum. Bir veya 2 zincir yapacağım araya. Bu şekilde her noktaya batıyoruz. Evet, sadece üzerlerine uç noktalara ikişer tane böyle yapıyoruz. Kastırma olmasın diye. Tekrar buraya fıstık yapıp kapattım. 3 zincir sabitliyorum. Evet, bir zincir yapıyorum. Tekrar bir aşağıya. Evet, buradaki noktaya geldik. Buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan aşağı yapıyorum ikinciyi. Tekrar kapatmıyorum. Bir üst nokta yapıyorum üçüncüyü. Bu şekilde tığımda 3 tane olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Bu şekilde. Buradaki ayrılan kısmı üçlü kapatıyoruz. Tekrar buraya bir tane yapıyorum. Kapatıp 3 zincirle geri sabitliyorum. Evet, şöyle tekrar yakından da göstereyim. Burayı üçlü kapattık. Buradaki ayrımı üçlü kapattık ve devam ediyoruz. Bir zincir yaptım. Hemen bir yukarıya, 3 zincir sabitliyorum. Evet, bu şekilde devam edelim. Buradaki üst noktaya gelince yine aynı şekilde iki tane yapalım ve buradaki geçişi tekrar birlikte yapalım. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Buradaki kısmı göstereceğim. Buradaki uç noktaları ikişer tane batıyoruz. Buraya da ayrımdaki kısmı da 1, 2, 3'lü topluyoruz. Şimdi devam edelim. Buradan buraya kadar geldik. Şimdi yine ben araya bir zincir yapıyorum ya da iki zincir yapabilirsiniz. Buraya bir tane, kapatmadan hemen bu noktaya bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Tekrar bir zincir yapıyorum. Buraya tomurcuk yapmıyoruz. İsterseniz yapabilirsiniz. Üst üste gelir diye yapmıyorum. Buraya yapıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya yapıyoruz. Kapatıyoruz. 3 zincir buraya sabitliyorum. Evet, buradaki geçişte böyle oluyor. Tomurcuk yapmıyoruz, üst üste gelir diye. Diğerlerini de aynı şekilde aynı gösterdiğim gibi yapalım ve tamamlayalım. Sıra sonuna aynı gösterdiğim gibi gelelim. Buraya kadar gelelim.